Geçen hafta OpenAI en gelişmiş yapay zeka modeli O bir'ın ön izlemesini yayınladı. İlk defa bir L L M direkt cevap üretmek yerine neredeyse insan gibi düşünerek sorunları adım adım çözmeye çalışıyor. Benim tanıdığım birçok kişi var, bunu yapamıyor mesela. O bir'ın bu özelliğini birçok farklı promptla denemek istedim. Tek başına da kalsın istemedim. Madem bu OpenAI'nin en gelişmiş modeli, diğer tüm yapay zekalarında en gelişmiş modelleriyle karşılaştırayım dedim. Neler bunlar? OpenAI'nin O bir Preview. Zaten az solistimiz bu videonun sebebi. Anthropic firmasının Claude üç nokta beş Sonnet'i, Google'ın Gemini bir nokta beş Pro Experimental'ı, X'in Grok X'i ve Meta'nın Llama üç nokta bir modelinin dört yüz beş milyar parametreli versiyonu. Kısaca genel olarak dünyanın en güçlü modelleri olarak bilinen bu modelleri matematikten yaratıcılığa, fizikten kodlamaya kadar bir sürü farklı promptla deneyeceğim. Burada hemen bir tahminde bulunun. Bakalım video sonunda bilebilecek misiniz? Hemen başlayalım. Tüm yapay zeka modelleri karşımda açık. OpenAI'ın O bir Preview'ü, hemen yanında Anthropic firmasının Claude üç nokta beş Sonnet'i, sonra X'in Grok ikisi geçen haftalarda yayınlandı. Oldukça gelişmiş bir model. Aynı zamanda Flux'ın entegrasyonuyla görsel üretim desteği de geldi. Hemen yanında A I nokta studio nokta google nokta com adresinden kullanacağım Google Gemini bir nokta beş Pro Experimental modeli. Bu da yeni gelen en gelişmiş modeli Google'ın. Son olarak açık kaynaklı en güçlü model Meta'nın Llama üç nokta bir'in dört yüz beş milyar parametreli versiyonunu kullanacağım. Bunu Together nokta A I üzerinden kullanacağım. Together A I'ya üye olduğunuzda kredi kartınızı bile girmeden yirmi beş dolar kredi veriyor. Bu kredi bitene kadar içerisinde bulunan tüm modelleri kullanabilirsiniz. En güzel özelliği de A P I anahtarı vermesi. Böylece mesela Llama'yı istediğiniz herhangi bir başka bir yerde kullanabilirsiniz. Modellerimiz böyle. En azından benim bildiğim en güçlü modeller bunlar. Hemen Türkçe bilgilerini ölçerek başlayalım. Hemen ilk promptumu O bir Preview'e girdim. Çıkmak kelimesini en çok kaç farklı anlamda kullanabilirsin dedim ve gönderdim. Düşünen model ya hemen doğal olarak düşünmeye başladı. O düşüne dursun. Ben hemen Claude üç nokta beş Sonnet'e geliyorum ve promptumu girip gönderiyorum. Hızlıca Grok'a geldim. Aynı promptu girdim ve gönderdim. Gemini bir nokta beş Pro Experimental'a geldim. Ona da aynı promptu girdim ve gönderdim. Llama üç nokta bire geldim. Ona da aynı promptumu gireceğim ama sidebar'daki ayarlardan output length'i maksimuma çıkartıyorum. Söyleyeceği şeyler olur, yarıda kesilmesin. Buna da promptumu girdim ve gönderdim. Yazmaya başladı. Ben O bir Preview'e bakayım ne durumda. Üstad düşünüyor. Çıkmak ifadesinin anlamına bakıyor. Kelime anlamlarını keşfediyor. Buradaki ok ikonuna tıklarsanız düşünme, sonuca ulaşma sürecinde görebilirsiniz. yirmi dört saniye düşündü ve yazmaya başladı. Birincisi bir yerden dışarı gitmek, evden çıkmak anlamında. İkincisi yükselmek, tırmanmak anlamında, merdivenlere çıkmak, dağa çıkmak gibi. Ortaya çıkmak, sahneye çıkmak, işi bırakmak, yola koyulmak, seyahate başlamak gibi gibi. otuz farklı anlam çıkardı ve cümle kurdu. Türkçe'ye oldukça hakim gördüğünüz gibi. Claude'a bakalım kaç tane bulmuş? on beş tane bulmuş. Evden çıktım, güneş çıktı, ceketini çıkardı. Burada sevgilisinden çıktı diye bir tabir olmaz Claude efendi. İş mi bu yani?
Bu adamdan çıkıyorum, yordu beni desin mesela. Olabilir mi yani böyle bir şey? Borsa mı bu yani? Google kağıtlarından çıkıyorum gibi. Neyse, O bir'ın gerisinde kaldı. Grok'a bakalım. Haber bulmuş. Çıkmak kelimesinin elli altı farklı anlamı olduğunu söylüyor. <laughs> Sen say bakalım deyince şişti, sayamadı. O bir bayağı iyi iş çıkarmış demek ki yani elli altı farklı anlamı varsa. Gemini'ye bakalım. Farklı bir bakış açısı getirmiş. Somut ve soyut anlamlar olarak iki ana bölüme ayırmış. Çıkmak ile ilgili on altı cümle çıkarmış. Arada sallamış. Zaten önemli değil. O bir'e yaklaşamadı bile. Son olarak Llama'ya bakalım. Güzel, sorumu doğru anlamış, örnekleri de çıkarmış. Kriz çıktı, ay çıktı, arkadaşlığımız çıktı demiş. Bu da olmaz. Neyse, uzatmayayım. O bir'e dönüyorum. Bulduğu otuz farklı örnekle ilgili ilk puanını alıyor. Bu arada hemen şunu belirteyim. O bir'e henüz dosya yükleyemiyorsunuz. Sadece text girebiliyorsunuz. Sonra neden P D F yüklemedin diye sormayın. Bakın burada dört O'yu seçince dosya yükleme bölümü açılıyor ama O bir'da yok gördüğünüz gibi. Puanlara bakalım. O bir Preview bir, Claude sıfır, Gemini sıfır, Grok sıfır, Llama sıfır puan ile yarışa başlıyorlar. Diğerleri de boş geçmedi. Puan verilebilirdi ama en iyi bulmaya çalışıyoruz ya, bu sebeple puan vermedim. Bir matematik sorusuyla devam edelim. O bir Preview ile başlıyorum. Yine promptumu girdim. üç çocuğum var. Birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır. İkincisi benim yaşımın ikinci rakamı yaşındadır. Üçüncüsü bu iki rakamın toplamı yaşındadır. Hiçbirinin yaşı aynı olmadığına göre ve hepimizin yaşları toplamı kırk beş ise benim yaşım kaçtır? Gönderdim. O hesaplasın. Claude'a geliyorum. Ona da aynı soruyu girip gönderiyorum. Grok ikiye geliyorum. Ona da aynı promptu girdim ve gönderdim. Gemini'ye geldim. Ona da aynı promptu girip gönderdim. Llama'ya geldim. Tahmin edebileceğiniz gibi ona da aynı promptu girip gönderdim. Hemen hesaplamaya başladı. Ben O bir Preview'e dönüyorum. Bakalım bitti mi düşünmesi? Ha, düşünmesi bitmiş. Hesaplamaya geçmiş. Cevap geldi. yirmi yedi diyerek doğru cevabı verdi. Birinci çocuk iki yaşında, ikinci çocuk yedi, üçüncü çocuk dokuz. Ben yirmi yedi, toplam kırk beş. Bravo O bir. Claude'a bakalım, hemen yanlış cevabı bulmuş. Başka bir aileyi bulup getirmiş. Bu da doğru cevap ama soruyu elli dört olarak sorsaydım. Tersten bulmuş yani Claude. Bu da kötü değil <laughs> ama puan çıkmaz. Bak, çıkmak fiili. Nasıl gönderme? Grok'a bakalım, detaylı hesaplamış. Tebrikler, doğru cevabı da yirmi yedi diyerek bulmuş. Puanı kaptı. Gemini'ye bakalım, o da doğru cevap vermiş. Gemini'nin bu versiyonla konuları anlama kapasitesi iyice yükseldi. Geliyor böyle yavaş yavaş, hissediyorum yani. Gemini'ye de puan veriyorum. Llama'ya bakalım, o da yirmi yedi diyerek doğru cevabı vermiş. Bir de açık açık net bir şekilde herkesin yaşını tek tek yazmış. Gemini de denemişti ama hepsine birinci çocuk demişti. O yüzden hızlı geçtim orayı. Claude yazmıştı ama sonuçlar yanlıştı. Tebrik ediyorum. Claude hariç hepsi doğru cevabı verdi. <laughs> O da kaydırma yaptı yani. kırk beş elli dört tersten bildi. Son durum şöyle.
O bir Preview iki, Claude sıfır, Grok bir, Gemini bir, Llama bir. Yeni promptla devam edelim. Onları düşündürecek bir soru. Zor değil ama düşünmeleri gerekecek. O bir Preview'deyim. Promptumu girdim. İçerisinde N harfi bulunmayan en yüksek sayı hangisidir dedim ve gönderdim. Tümüne yine hızlıca aynı promptu hiç değiştirmeden girdim ve gönderdim. Şimdi cevaplara bakalım. Llama hemen cevap vermeye başladı. <laughs> Loop'a girdi. Bozuldu herhalde. Durmadan aynı şeyleri yazıyor. Tabii ki bilemedi. Token sınırına kadar deli taklidi yaparak <laughs> tamamladı. Gemini'ye bakalım. Tek cümlede yanlışı bulmuş. En büyük sayı bir milyon demiş. Kesmiş atmış ki bu da yanlış. Bunun yanında yanlışın da içinde yanlış var. bir milyon içinde ne var? Basıyorum eksiği geçiyorum. Hiç umurumda olmaz. Grok'a bakalım. O da soruyu bulamamış. <laughs> Hemen böyle bulamayınca o da deliye yatıyor. Cevabı bulamayan delirmiş gibi gösteriyor kendini. Roma rakamından almış konuyu. Cevabı bilmeyen öğrencinin konuyu çarpıtması gibi. Bir de ahkam kesmiş. Matematiksel olarak sınır yoktur demiş. Bana söylüyor bir de yani. Sen kendine söyle düdük. Claude'a bakalım, dokuz yüz doksan dokuz demiş. doksanda ne harfi var canım? Ha, dokuz yüz doksan dokuz yazmış. <laughs> Uyanık ya. Yazımını değiştirerek sonuca gitmiş. Çakal ya. Hiç aklıma gelmemişti ama yemezler aslanım. Bak bu çok tehlikeli aslında. Şimdi ilkokuldan itibaren bütün çocuklar ödevlerini yapay zekaya yaptırıyorlar. Yaptırsınlar da bence. Sorun yok. Ama doğru yazımı bilmeyen bir çocuk bunu yer. Çözüm ne peki? Nasıl eskiden birçok bilgiyi farklı kaynaklardan kontrol ederek kullanıyorsak, şimdi de aradığımız bilgiyi birden çok farklı yapay zekaya sormalıyız. Yani özetle aile bütçelerine aylık artı kırk dolar daha yazabiliriz. Tabii ki puan veremiyoruz kendisine. Çakallığından dolayı elimde puan olsa puanını silerdim. Silemiyorum çünkü henüz puan alamadı kendisi. Son olarak O bir Preview'e bakalım. Vay kral. Bak bulmuş. dokuz yüz yetmiş dokuz diyerek doğru cevabı vermiş. Boşuna düşünmüyor ya. Düşünüyor ve sonuç alıyor yani. Puanı da alıyor. Ne oldu son durum? Claude hariç artık hepsinin puanı var. O bir Preview üç, Claude sıfır, Grok bir, Gemini bir, Llama bir. Devam edelim. Şimdi zorlu bir matematik integral sorusu soracağım. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. O bir Preview'deyim. Yine sorumu girdim. Bir fx fonksiyonunun herhangi bir noktasındaki teğetinin eğimi o noktasındaki apsisisinin ordinatının oranına eşittir. Buna göre f iki eşittir eksi dört ise f parantez içinde bir kaç olabilir? <laughs> Çözmeyi geçtim, okumakta zorlandığım bir soru oldu. Bu nasıl soru ya? Apsisisinin ne yani? Apsisisinin. Duramıyorsun yani. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Hepsine sırayla girip gönderiyorum. Cevaplar gelmeye başladı. Önce O bir Preview'e bakalım. Hızlıca çözdü. Artı eksi kök on üç diyerek doğru cevabı verdi. Claude'a bakalım, eksi üç buçuk olabilir demiş. Kök on üçü hesaplasak üç nokta altmış falan yapıyor yani. O da değil. Kesin bir cevap vermek mümkün değildir demiş. İlginç ya. Claude çok şaşırttı beni. Sınıfa böyle zeki bir çocuk gelince eskisinin küsmesi gibi bir durum oldu. Puan veremiyoruz haliyle. Grok'a bakalım. Grok da işlemleri yapmış. Kesin bir ifadeyle eksi beş nokta beş demiş. Bence değil Grok. Tekrar bakmanı öneririm. Gemini'ye bakalım. O da işlemleri yapmış. Eksi kök on üç veya artı kök on üç demiş. Helal olsun. Llama'ya bakalım. O da artı eksi kök on üç diyerek doğru cevabı verdi. Son durumda Claude hariç hepsi puan aldı. Niye böyle oldu Claude ya? Bir derdim var acaba? Neyse. O bir Preview dört, Claude sıfır, Grok bir, Gemini iki, Llama iki puanda. Bir fizik sorusuyla devam edelim. Bakalım ne olacak? Claude durumu toparlayabilecek mi? Yine önce bu videonun as solisti O bir Preview'e girdim promptumu. Bir öğrenci dört metre yukarıda bulunan bir penceredeki kız kardeşine düşey olarak yukarı doğru bir anahtar takımı fırlatır. Kız kardeş anahtarları iki saniye sonra tutmuştur. Anahtarlar kaç metre bölü saniyelik ilk hızla fırlatılmıştır? Yer çekimini on metre bölü saniye kare alabilirsiniz. Bu sorudan benim anladığım anahtarı atanın öğrenci olmasının soruya hiçbir etkisi yok. Yani bir çocuk da atabilirdi bunu. Niye öğrenci olduğunu belirtmiş anlamadım. Gönderdim. Yine diğer üstün yapay zeka modellerime de aynı soruyu girip gönderiyorum. Cevaplar gelmiş olması lazım. Hemen O bir Preview'e geldim. İşlemleri yapmış ve on iki metre bölü saniye diyerek doğru cevabı vermiş. Şu ana kadar sorduğum beş sorudan yanlış yok. Claude'a bakalım. Claude'a da helal olsun. İlk doğru cevabını vermiş oldu. Alkışlıyorum yürekten. Grok'a bakalım. O da on iki metre bölü saniye diyerek doğru cevabı vermiş oldu. Hepsine puan sorusu oldu bu. Gemini'ye bakalım. O da on iki metre bölü saniye diyerek doğru cevabı vermiş oldu. En son Llama'ya kaldı. Ona da bakalım. O da on iki metre bölü saniye diyerek doğru cevabı buldu. Hepsi birer puan aldılar. Tebrikler arkadaşlar. Buraya kadar net bilgilerini ölçen sorular sordum. Şimdi biraz yaratıcılıklarını görebileceğimiz bir soru soracağım. Bu soru için de aklıma şu geldi. Geçen hafta yayınladığım videomun metnini çıkardım. Bu metni yükleyerek YouTube'da kullanılmak üzere yüz karakteri geçmeyecek bir başlık önermelerini isteyeceğim. Bakalım neler önerecekler. O bir Preview'deyim. Videomun metnini yapıştırdım. Promptumu giriyorum. Aşağıdaki gibi video metninin YouTube'da çok izlenecek, dikkat çekecek başlığı ne olabilir? yüz karakteri geçmesin dedim ve gönderdim. Diğerlerine de aynı promptu girip gönderiyorum. Bakalım nasıl sonuçlar gelecek. Önce O bir Preview ile başlıyorum. Bakalım. Düşünmeye devam ediyor. Claude'a bakayım. Cevap vermiş hızlıca. Yapay zeka ile tek tıkta uygulama geliştirme Replit Agent incelemesi başlığını önermiş. Neden yaptığını da anlatmış. Güzel bence, kullanılabilir bir başlık. Grok'a bakalım, hiç ilerlememiş. Metin uzun gelmiş. Peki, yapacak bir şey yok. Gemini'ye bakalım. O da hemen anlamış ve cevaplar vermiş. Kısa, ilgi çekici ve daha açıklayıcı olarak iki ana bölüme ayırmış. Yapay zeka ile kodsuz uygulama geliştir, Replit Agent ile hayallerini kodla, Replit Agent ile kod yazmadan uygulama geliştirme gibi başlıklar önermiş. Gemini'nin cevabını da kabul ediyorum. Sonuçta bu subjektif bir şey. Yani beğeniler kişiden kişiye değişir. Sizin beğendiğinizi ben beğenmem, benim beğendiğimi siz beğenmezsiniz. Bu sebeple bu başlıkların üzerinde çok durmayacağım. Llama'ya bakalım. Onun da token limiti dolmuş. Göremedik cevabını. Neyse, O bir Preview'e bakalım. Tamamlamış. Tek başlık önermiş. Yapay zekaya fikrinizi girin, uygulamanız hazır olsun. Replit Agent ile tanışın demiş. Bence diğerlerinden farklı bir başlık olmuş. Çünkü gerçekten çok düşündü.
Cevap vermeyenler haricindekilere puan veriyorum. Ekranı durdurup bakarsınız detayları okumak için. Konuyu biliyorsunuz. Başlıkları karşılaştırabilirsiniz. Kodlama yeteneklerini görmeden bırakmam. Kod yazma konusunda hepsi çok gelişti. Özellikle Claude üç nokta beş Sonnet çığır açmıştı. Hatırlarsanız bir videomda göstermiştim. React ile bir Tetris oyunu yazmıştı. Yine aynı oyunu deneyelim bakalım ne sonuçlar alacağız. Yine Assolist'teyiz. Geldim, promptumu girdim. Oyunun tüm detaylarını düşünerek benim için klavye yön tuşlarıyla çalışacak bir Tetris oyunu kodlayabilir misin? Kodlama dilini kendinin en iyi olduğu dilden seçebilirsin. Sunucu üzerinden webde çalıştıracağım dedim ve gönderdim. Diğerlerine de aynı promptu hızlıca girip gönderiyorum. Tamamladılar sanırım. Öncelikle O bir'a bakıyorum. H T M L üzerinde hazırlamış. Tek bir H T M L dosyasının üzerine tüm kodları yazmış. Kopyaladım kodları. Kolayca ön izlemesini yapabilirim. Ön izleme için Replit'i kullanacağım. Siz de bu yaptıklarımı Replit'in ücretsiz paketiyle yapabilirsiniz. Replit nokta com'a giriş yaptım. Create Repl butonuna tıkladım. Açılan pop-up'tan H T M L, C S S, JavaScript'i seçtim. Çünkü ChatGPT H T M L olarak kodlamıştı. Başlığa ChatGPT yazdım. Create Repl butonuna tıkladım. Açıldı. Önümde açılan index H T M L dosyasındaki tüm kodları seçili hale getirip ChatGPT'den kopyaladığım kodları yapıştırıyorum. Yukarıdan Run butonuna tıkladım. Geldi. Çalışıyor görünüyor. Klavye yön tuşlarıyla hareket ettirebiliyorum. <laughs> Bayılıyorum bu oyuna ya. Oynamaya doyamam. Bir satır patlattım. on puanımı aldım. Harika. Tam puanı aldı yine O bir. Claude'a bakalım. Claude Python ile kodlamış. Güzel. Kopyaladım tüm kodları. Replit'e geldim. Şuradan ana sayfaya dönüyorum. Create Repl butonuna tıkladım. Bu sefer kodlarım Python. Bu sebeple Python template'ini seçiyorum. Title'a Claude dedim. Create Repl butonuna tıkladım. Main py isimli dosyam açıldı. Claude'dan kopyaladığım kodları bu dosyaya yapıştırıyorum. Run butonuna tıkladım. Çalışmaya başladı. Replit'i en çok bu sebeple seviyorum. Her şeyi kendi hallediyor. Benim dosyayı çalıştırmam için Pygame gibi ortamlar yüklemem gerekiyor. Bunların hepsini benim için Replit beni uğraştırmadan yapıyor. Bunun dışında bildiğiniz gibi Replit ile istediğim anda yayını alabiliyorum. Oyunum açıldı, çalışıyor görünüyor. Çalışmasına odaklıyım. Tasarımını istediğim gibi prompt ile yönetebilirim. Yön tuşları ile harika şekilde çalışıyor. Sadece biraz hızlı geliyor. Bunda tek satır patlatma yüz puan. O bana göre daha bonkör yani. Bakalım Grok ne yapmış? Grok H T M L, C S S ve JavaScript kullanarak yazmış. Güzel. Hemen Replit'e geliyorum. Create Repl butonuna tıkladım. H T M L, C S S ve JavaScript template'ini seçiyorum. Title'ı Grok yazdım. Create Repl butonuna tıkladım. Oluşturuyor dosyaları. Döndüm Grok'a. Önce index H T M L dosyalarını kopyaladım. Gelip Repl'daki index H T M L dosyasına yapıştırdım. Dönüyorum Grok'a, C S S dosyalarını kopyalıyorum. Replit'e gelip bu kodları yapıştırdım. Bu arada Replit'teki dosyanın adı style C S S ama Grok'un oluşturduğu dosyanın adı styles C S S. Dolayısıyla bunu düzeltmem gerek. Index H T M L dosyasındakinin adını Replit'teki dosya adı yapıyorum. Yani style C S S yapıyorum. Grok'a geldim. JavaScript kodlarını kopyaladım. Gelip Replit'teki JavaScript dosyalarını yapıştırdım. Bunun adını da Replit'teki dosya adı gibi script J S olarak güncelliyorum. Her şey hazır. Run butonuna tıkladım. Hello World yazdı.
Bellekte bir önceki <laughs> dosyadan kalan yazı. Yeniden refresh butonuna tıkladım. Tetris'im geldi. <laughs> Yani boş çerçevem geldi. Ayıp be Grok. Bu kadar uğraştırdın boş bir çerçeve. Neyse, puan veremiyorum, üzgünüm. Gemini'ye bakalım. Yine Gemini'de H T M L, C S S ve JavaScript ile yazmış. Replit'e geliyorum. Create Repl butonuna tıklıyorum. H T M L, C S S ve JavaScript template'ini seçiyorum. Title Gemini'ye geldim. Create Repl butonuna tıklayarak açıyorum. Dönüyorum Gemini'ye. Index H T M L kodlarını kopyaladım. Geldim yapıştırdım. Gemini'ye dönüyorum tekrar. C S S kodlarını kopyalayıp gelip Replit'e yapıştırdım. Tekrar Gemini'ye döndüm. Java kodlarını kopyaladım ve bu sefer Replit içerisindeki Java dosyasına yapıştırdım. Run butonuna tıkladım. Gemini de yine Grok gibi bizi boşu boşuna uğraştırdı. Ama bu sefer beyaz zeminde siyah çerçeveli bir Tetris kutusu yapmayı başardık. Yani yazamıyorsan ben yazamıyorum da yani. Yazık değil mi bize? Ayıptır yani. Kodları kopyala yapıştır, kopyala yapıştır uğraştırıyorsun bizi yani. Gemini de puan alamıyor. Son olarak Llama üç nokta bire geldim. Güzel, Python ile yazmış, uğraştırmayacak beni. Kodları kopyaladım. Geldim Replit'e. Create Repl butonuna tıkladım. Açılan pop-up'tan bu sefer Python template'ini seçtim. Title'a da Llama adını verdim. Create Repl butonuna tıkladım. Main py dosyasını oluşturdu. Kopyaladığım kodları gelip içerisine yapıştırdım. Şu an oluşturuyor ve çalıştı. Şekiller biraz hızlı geliyor, yönetemedim ama çalışıyor. Puanı veriyorum. Puanlamada son durum şöyle. O bir Preview altı, Claude üç, Grok iki, Gemini dört, Llama dört puanda. Artık son soruya geldik. Son soruda bir puan olduğu için şu noktadan itibaren liderlik değişmeyecektir. O bir Preview bu yarışı kazandı diyebiliriz. Videonun sonunda genel bir değerlendirme yapacağım. Önce bir kodlama sorusu daha sorayım. Efsane Pac-Man oyununu kodlamalarını isteyeceğim. Bakalım neler yapacaklar. O bir Preview'deyim, promptumu girdim. Oyunun tüm detaylarını düşünerek benim için klavye yön tuşlarıyla çalışacak Pac-Man oyunu kodlayabilir misin? Kodlamayı kendinin en iyi olduğu dilde yazabilirsin dedim ve gönderdim. Diğer modelleri de hızlıca girip gönderdim. Sonuçlar geldi. O bir Python ile yazmayı denemiş. Hemen kodları kopyaladım. Geldim Replit'e. Hemen bir Python ortamı oluşturup ismine ChatGPT dedim. Oluşan main py dosyasına kopyaladığım kodları yapıştırdım ve run butonuna tıkladım. Tüm yüklemeleri Replit benim için tamamladı ve çalıştı. Pac-Man var ama ne bir şey yiyebiliyorum ne de peşimde birileri var. O bir Preview ilk defa üzdü. Yapamadı yani. Claude'a bakalım. O da Python kullanarak kodlamış. Bunun kodlarını da kopyaladım. Geldim Replit'e Claude adını vererek bir Python ortamı oluşturdum. Main py dosyasına kopyaladığım kodları yapıştırdım ve run butonuna tıkladım. Güzel çalışıyor. Dönüyor. Yemler ve canavarlar var. Claude <laughs> kendine geldi. Yedikçe puan da artıyor. Harika çalışıyor. Sadece sınır çizgilerini çizmek lazım. Bu da prompt ile hallolur diye düşünüyorum. Hemen yayınlayıp Pac-Man sitesi sahibi olabilir. Şimdi Grok'a bakalım. Bu sefer Replit'teyken ortamı hazırlıyorum. Create Repl ile Python ortamı oluşturdum ve adına Grok dedim. Geldik Grok'a, kopyaladım Python kodlarımı ve gelip main py içerisine yapıştırdım. Run butonuna tıkladım. Grok yine bize eziyet, özenli bir siyah sayfa oluşturdu. Tabii ki puanı da alamadı. Gemini'ye bakalım. Gemini de Python ile kodlamış. Geldim Replit'e ve Gemini adında Python ortamımı oluşturdum. <laughs> Acayip ortam yaptım Replit'te ya. Kopyaladım kodları, gelip Replit'teki main py dosyasına yapıştırdım. Run butonuna bastım.
Çalıştı. Görüntü olarak güzel ama bir ayar problemi var. Çok hızlı hareket ediyor Pac-Man ama olmuş. Bazıları gibi tamam deyip siyah sayfa göstermiyor en azından. Son olarak Llama'ya bakalım. Llama da Python kullanmış. Kodları kopyaladım. Yine Replit içerisinde Llama başlığında bir Python ortamı oluşturdum. Main py dosyasına kodları girdim ve run butonuna bastım. Harika bir Pac-Man oyunum olmuş oldu. Biraz nekes davranmış. Pac-Man yedikçe <laughs> bir puan veriyor. Az önce on puanlar falan vardı. Son durum şöyle puanlamada. O bir Preview yedi, Claude dört, Grok iki, Gemini beş, Llama beş puanla bitirdiler. Dünyanın en gelişmiş yapay zeka modellerini karşılaştırdık. Sorduğum promptlara göre, sorduğum sorulara göre O bir Preview önde görünüyor. Şimdilik direkt dosya yüklenememesi, haftalık otuz mesaj sınırı ki gerçekten az ama bir preview. Bekleyip göreceğiz neler olacağını. Claude üç nokta beş Sonnet açıkçası bugün beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Daha iyi bir performans beklerdim kendisinden. Demek ki böyle heyecanlandı çocuk sınava girince, yapacak bir şey yok. Grok iki iyi değil. Bunu net söyleyebilirim. Daha önünde uzun vakitleri var. Bulduğu her şeyi hemen içerisine ekliyor. Flux'ı da öyle küt diye aldı, ben fotoğraf yapıyorum diye ama pek öyle olmuyor işte. Google'ın Gemini bir nokta beş Pro Experimental'ı gerçekten çok iyi bir adım olmuştu. Birkaç deneme yaptığında da iyi sonuçlar vermişti. Burada da güçlü olduğunu gördük. Üstelik şu an A I nokta studio nokta google nokta com adresinde tamamen ücretsiz olması ülkemiz kullanıcıları için çok önem arz ediyor diye düşünüyorum. Bunun yanında sanırım sadece benim çok önemsediğim, çünkü sürekli ben söylüyorum, benden başka kimseye duymuyorum. iki saate kadar video, on dokuz saate kadar ses üzerinde çalışabilme yeteneğine sahip Google Gemini. Bunlar da çok önemli yetenekler. Llama üç nokta bir gerçekten iyi bir model ki sürekli gelişiyor ve açık kaynak. Özetle hepsi sürekli gelişmeye çalışıyor. Bugünün lideri yarının geride kalanı olabilir. Bu sebeple bizim üzerimize düşen yapay zekadaki gelişmeleri en yakından takip etmeye çabalamak. Sizler de modeller hakkında kendi düşüncelerinizi yorum olarak yazarsınız diye tahmin ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarımı da buraya bırakarak aranızdan ayrılıyorum. Hoşça kalın.